Anton Çehov, Altıncı Koğuş, ikinci Bölüm. on on beş yıl önce kasabanın ana caddelerinden birindeki evde Gromov soyadlı, hayli varlıklı, kişilik sahibi bir memur oturuyordu. Memurun Sergey ve Ivan adlarında iki oğlu vardı. Sergey üniversitenin dördüncü sınıf, sınıfında vereme yakalanarak genç yaşında öldü. Bu ölüm Gromov ailesinin boynuna dolanan felaket zincirinin ilk halkasıydı. Sergey'i toprağa verdikten bir hafta sonra yaşlı Gromov imza taklit etme ve zimmete para geçirme suçlarından mahkemeye verildi ve çok geçmeden hastane revirinde tifodan öldü. Evi, malı mülkü haraç mezat satıldı. Ivan ile annesi tığ teber ortada kaldı. Babasının sağlığında Petersburg Üniversitesi'nde okuyan Ivan, ayda altmış yetmiş ruble harcar, yokluk nedir bilmezdi. Oysa babasının ölümünden sonra yaşamını kökten değiştirmek zorundaydı. O da öyle yaptı. Az bir ücret karşılığında özel dersler vermeye, buldukça yazı kopya etmeye başladı. Ancak yarı aç yarı tok yaşayabiliyordu. Çünkü eline geçen paranın hemen hemen hepsini annesine gönderiyordu. Sonunda bu yaşam tarzına dayanamadı. Büyük bir ruhsal çöküntüye uğradı. Zamanla sağlığı iyice bozuldu. Üniversiteyi bırakarak memleketine döndü. Orada tanıdıkları sayesinde bölge okulunda bir öğretmenlik işi buldu. Ama bunu da beceremedi. Ne kendini öğrencilerine beğendirebiliyor ne de meslektaşlarıyla anlaşabiliyordu. Kısa zamanda ayrıldı görevinden. Bu arada annesi öldü. Altı ay kadar boş gezdikten, kuru ekmek ve sade suya çorbayla günlerini geçirdikten sonra bir icra memurluğu işi bulup çalışmaya başladı. Şimdiki hastalığı yüzünden işten çıkarılıncaya dek bu görevde çalıştı. Gromov'un hiçbir zaman delikanlılık günlerinde bile sağlıklı olduğu söylenemezdi. Yüzü renksiz, bünyesi zayıftı. Sık sık soğuk algınlığına yakalanırdı. İştahı yoktu. Sürekli uykusuzluk çekerdi. Bir kadeh şarap içti mi başı döner. Hemen abuk sabuk şeyler söylemeye başlardı. İnsanların arasına sokulmak istediği halde beceremezdi bunu. Çünkü hırçın ve kuşku uyandıran davranışları yüzünden kimseyle kolay kolay kaynaşamaz, dostluk kuramazdı. Kasaba halkını cahil, uyuşuk insanlar diye küçük görür. Daha da kötüsü hayvan gibi yaşadıklarını söyler, onlardan tiksindiğini belli ederdi.
Zaten ince olan sesiyle, heyecanla, bağıra bağıra konuşurdu. Karşısındakine kızdığı için azarladığını ya da adamın dediklerine şaşıp kaldığını sanırdınız. Ancak konuşmaları çok etkiliydi. Onunla konuşurken neden söz açarsanız açın, döner aynı konuya gelirdi. Kasaba yaşantısının sıkıcılığı, kendini orada boğulacakmış gibi hissettiği. Onun düşüncesine göre halk büyük amaçlar taşımadan yaşıyordu. Gününü gün etmeye bakan bu insanlar yaşamlarına renk katmak için zorbalığa başvuruyor, anlamsız şeylerle uğraşıp duruyorlardı. Bir de hile hurdayla uğraşanlar vardı ki bunu hiç sormayın. Alçakların karnı tok, sırtı pekti. Namuslu insanlar ise yarı aç dolaşıyordu. Bu sorunların çözümü için Gromov kasabada doğruları yazan bir yerel gazete çıkarılmasını, bir tiyatro kurulmasını, ayrıca toplu okuma saatleri düzenlenmesini ve aydın zümrenin birbiriyle kaynaşmasını istiyordu. Başka türlü kimse aklını başına toplayamaz, gerçekleri öğrenip boş korkulardan kurtulamaz, İnsanlar hakkında değerlendirme yaparken doğru yargılarda bulunamazdı. Ona göre her şey ya bembeyaz ya kapkaraydı. Ara renkler yoktu. İşte bu yüzden insanları ikiye ayırırdı. Namuslular ile alçaklar. Ortası yoktu bunun. Ömründe hiç aşık olmadığı halde kadın ve aşk konularında coşkuyla, tutkuyla konuşurdu. Dobra do- dobra dobra konuşmalarına, hırçın tavırlarına karşın kasabada herkes onu uzaktan severdi. Arkadaşları Gromov'dan yüzlerinde tatlı bir gülümsemeyle bizim Vanya diye söz ederdi. Ailesinin verdiği eğitim sayesinde nazik ve yardımseverdi. Mertliği, temiz ahlakı, hatta hayli yıpranmış ceketi, sağlıksız görünüşü, ailesinin yaşadığı acılar, insanlarda ona karşı üzüntüyle karışık sıcak duygular uyandırdı. Ayrıca okumuş, kültürlü bir adamdı. Kasaba halkının gözünde her şeyi bilen biriydi. Tanıdıkları onun için ayaklı kütüphane derlerdi. İvan gerçekten çok okuyordu. Kulüpte otururken ince sakalını sinirli sinirli çekiştirerek dergilere, kitaplara dalar giderdi. Onun için okurdu demek yetmez, okuduklarını yutardı. Hem de çiğnemeden. Okumak onun marazi alışkanlıklarından biri sayılırdı. Neden derseniz, eline geçen her şeye, bir yıl önceki gazetelere, eski takvim yapraklarına bile aynı açgözlülükle saldırırdı. Evinde en çok sevdiği şey sırt üstü yatarak okumaktı.